Herkese selam arkadaşlar. Bugün Avusturya'da yoğun bir kar yağdı. Gördüğünüz gibi hala da devam ediyor. Tabii izleyenler için ya da evinde oturup çayını kahvesini yudumlayanlar için bayağı keyifli bir manzara ama biz tır şoförleri için maalesef aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bugün işbaşı yapacağım. Yola çıkacağım. Evden başlatıyorum. Benim gördüğünüz gibi külüstürle <laughs> işe gideceğim. Şimdi karları temizleyeceğiz. Ondan sonra yola çıkacağız. Bugünkü turdan, plandan bahsedeceğim sizlere. Fazla uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şöyle bir aparat var burada. Böyle çok yaygın. Tabii bunun böyle normal şu korumalı olmayanı da var ama biz böyle aldık ki elimizi sıcak tutalım. Eller önemli. Hiç de anlamam bu temizleme <laughs> işlerinden. Bununla da kar temizlenmiyor. Bu zaten buz temizleyicisi yani. Ne alaka bununla? Yani silecek de bunu şey yapar da aynısını. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi tıra geldim. Buraya çekmiştim. Burada park yeri yoktu cuma akşamı. Buraya çektim ben de. Buraya küçük arabalar çekiyor. Şimdi işe başlayacağız. Linz'den yükleme yapacağız. Ondan sonra Viyana'ya doğru gideceğiz. Yola çıktık. Tırın içinde üşüyorum. Şu anda buz gibi çünkü daha yeni çalıştırdım. Avusturya'nın bayramı vardı bugün. Yani dün bayramdı. Evdeydik. Kimimiz çalışıyordu aslında da kimimiz de dinlendi. Çok fazla iş olmuyor bayram günleri. Genelde bir gün öncesinden marketlere yük taşıdığımız için çalışmış oluyoruz. Dün kar yağmadı. Bugün de işbaşı yaptık. Bugün bayağı kar yağdı. Gece başlamış kar yağışı. İşte bir gün tır yatmıştı böyle. Tıra geldim. Çok soğuk. Kendimi ısıtmaya çalışıyorum. Daha motor ısınmadan haliyle bir 15 dakika geçiyor yani. Yüklemeye gidiyoruz. Ekmek yükleyeceğiz. Ekmek yükünden sonra Viyana'ya ekmek boşaltacağız. Sonra bir daha ekmek yükleyip yukarı Avusturya'ya dönebiliriz. 2,5 gidiş, 2,5 geliş, birer saat, 1,5 saat falan yükleme dersen işte işimiz bugün akşam 9'u 10'u bulur. Saat şu anda 12. 20 dakika önce başladım. Yolumuz otoban, gideceğimiz yerler pek sıkıntılı adresler değil. O yüzden bugün pek büyük bir sıkıntı, problem olacağını düşünmüyorum. Yanıma kürek aldım. Böyle bir tane kürek aldım ki rampalarda falan en azından lastiklerin altlarını falan temizleyebilmek için. Bu da iş görür yani. Çok büyük değil, portatif. Küçük o yüzden ama işte görüyor yani. Bununla böyle kazıyıp buzu da kırabiliyoruz. Güzel bir kürek. Adresimize az kaldı. Birkaç dakika sonra adreste olacağız. Kar yağışı devam ediyor. Zaman zaman sulu yağıyor. Zaman zaman normal yağıyor. Ben de hava durumu spikeri gibi konuşuyorum ha. <laughs> Tırın içi ısınmaya başladı biraz. Havayı ayaklarıma verdim ki ayaklar önemli. Soğuk almamamız lazım. Geçenlerde bir videoda Kar araba araçları ile ilgili konuşmuştuk. Karda hangi aracın performansı nasıl? Bunu tecrübe edenler yazmışlar. MAN kullananlar, işte Mercedes kullananlar, DAF kullanan, Scania kullanan, Volvo kullananlardan çoğundan yorum gelmiş. Herkes kendine göre tabii deneyimlerini, tecrübelerini anlatmış. Hava şartları bu bir şeye benzemez yani. Bu o an bazen tırı çıkartabilirsiniz, bazen şoförle alakalıdır. Yolun durumuyla alakalıdır. Buz tutmuştur. Sonuçta araba yine araba, teker yine teker. Ama tabii bazı farklar var. Onu da söyleyeyim. DAF'ın işte uzun şasi olması gibi. Scania'ya göre biraz daha uzun bir şasiye sahip. Düşük devirlerde kalkış yapıyor. O yüzden pek patinaja böyle düşme şeyi yok. Tabii onu verdiğiniz gaz miktarıyla da alakası var ama genel olarak düşük devir bantlarında kalkış yapıyor. Biraz daha ağırdır yani. Zannedersem MAN da öyle. Scania biraz daha yüksek devirlerde kalkıyor. Tabii bu aracın beygiriyle de alakası var. Yani teknik, donanımsal şeylerle de alakalı. Bu konuda net bir şey söylemek zor ama benim DAF'la tecrübem 33 plaka ya, hayret. DAF'la tecrübelerim iyiydi. Scania ile de fena değil. Scania biraz daha <laughs> yolda kalmaya meyilli gibi. Birazcık daha diyebiliriz. Evet, yükleme yerine geldik. Burada dayılar var. Şuradan bir girelim ya. Hayatım kaymış. Arkadaşlar sadece bu kamera olmayacak. Hani kafa kamerasıyla da çekimler olacak. Bu videoda birçok kamerayla çekim yapabiliriz de bu da nasıl durmuş buraya ya. Sese bak. Servus. Yeni burada bir şoför var. Çeçenistanlı. Çok sağlam bir adam ama gerçekten. Bana bir kere işte kayınpederimi kaybettiğim zaman Viyana'ya tırı bırakmam gerekiyordu. Hemen beni Viyana'dan yukarı Avusturya'ya yolu düşmüştü. Oraya bırakmıştı yani. Evimin önüne kadar bıraktı adam yani. Tırla girilmeyecek yere kadar girdi. Hani bu soğukta, o arada araba da bende yoktu yani. Tırı bıraktığım yerde araba da yoktu. Hani geç de olmuştu saat, çocukları uyandırma. Ben seni evine kadar bırakacağım demişti. Sağ olsun, Allah razı olsun. Çok sağlam bir adam gerçekten. Onun bir arkadaşı var, o da Çeçenistanlı, o da çok sağlam. Evet, ben yüklemeye geldim. Şimdi şurada bir gireyim bakayım içeri.
Servus.
Servus.
Ich bin zum Laden gekommen. Mark,
Graf Neusinger.
<laughs> ja genau.
33 Paletten.
Ja, komplett, glaube ich.
Komplett, okay. Du kannst gleich zufahren auf Rampe 7.
10 oder? 7.
Fährst auf 7 zu.
Okay. 7. numaralı rampaya gireceğiz. Kapakları bir açalım. Dayıya da selam vereyim. Selamünaleyküm. Wie geht's?
Geht schon, ich
Alles okay?
Bei dir alles okay?
Ja, gut, danke dir. Hop. Hayırdır dayıcım, ne oldu? Evet. Türk dayılar bugün yok burada. Artık sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Başka zaman görüşürüz. Ah da kadehim diye, sana içiyorum diye, yalnızlık biçiyorum. Ah ya kışa sonbahar niye, bakmadım hiç mevsimine, ben yazı bilmiyorum. Ah da kadehim yine, sana içiyorum diye, yalnızlık biçiyorum. Ah ya kışa sonbahar niye, bakmadım hiç mevsimine, ben yazı bilmiyorum. Ben yazı bilmiyorum. Evet, şimdi yükledik. Şu şeyi yapalım. Gitarımızı koyalım. Biraz bugün acelemiz var.
Hop, gitarı da buraya koyuyorum. Bugün biraz acelemiz var. Niye acelemiz var? Çünkü bıraktığımız yerden tekrar geri yükleyeceğiz. Ondan sonra yük alıp buraya dönmemiz gerekecek. Dayıyla şey konuştuk dayıyla. Türk dayı buradaymış, içerideymiş. Arabayı yükleyen oymuş. Arabada 33 palet var dedi. Ama dedi kar yağıyor, dikkat et. Çok hafif mallar dedi. Şu kapakları bir kapatalım. Ben kapatıp geleyim kapakları. Şu kapakları kapatalım abi. 33 palet diyor. Bakalım ne yüklemiş. Arabadaki yüke bakalım. Onlar boşmuş ya. Boş karton yüklemiş. Dayının dediği gibi boş karton var. Tek elle iş yapıyorum ha. Bir yandan da kamerayı tutuyorum. Bir yandan kar yağıyor. Ama içimde değişik bir enerji var. Anlam veremediğim. Şu yukarı tırmanıp kamera kurasım var valla. Şu sesi duyun diye. Ah. Evet. Yola çıkacağız şimdi arkadaşlar. Son hazırlıklarımızı yapalım. Önce son hazırlık derken ilk önce bir elimi yıkayayım. Elimi daha doğrusu sileyim. Bir tane ıslak mendil aldım ama bunu da çok beğenmedim. Kuru gibi. Bana gerçekten ıslak bir mendil lazım. Bir de ben böyle çok kuru şeyleri elleyemiyorum yani. Hani insan havluyu elleyemez ya. Bunun değişik bir böyle bir şeyi var. Hissiyatı var. Beni çılgına çeviriyor yani gerçekten. İki tane çıkartıyorum ki çok böyle doyasıya ıslak mendille şey yapamıyorum yani. <laughs> Haşır neşir olamıyorum. Elime sürerken böyle dikkat ediyorum. Hissiyatı beni çok etkiliyor gerçekten. Normalde böyle olmam ben ama bu ıslak mendilde öyle. Biz Türkler böyle ıslak mendili şey yapıyoruz ya. Önce yüzümüzü, sonra elimizi, ondan sonra ayakkabılarımızı, ondan sonra falan <laughs> etrafı. Öyle bir muhabbet dönüyordu ya internette. Neyse. Çok konuştum yine. Üstüm başımı çıkartayım. Ondan sonra yola çıkayım. Çıkartamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Viyana'ya doğru bir seferimiz olacak. Ceplerime de bakayım bir şey var mı yok mu diye. Ceplerimde bir şey yok. Küreğimiz burada. Bakalım sağ salim gidip gelmek nasip etsin inşallah Rabbim. Biraz zorlu bir süreç olacak ama hadi başlıyoruz, yola çıkalım. Vitesimizi D'ye geçirelim. Şu kabloyu şuradan alalım. Tır sürerken ilk madde görüş mesafenizi engelleyecek şeyleri kaldırın. Mesela şunu aslında kaldırmam lazım ama o çok köşede olduğu için bana sıkıntı yaratmıyor. İmdatı indirdik. Evet, yavaş yavaş kalkalım.
Buradan şöyle bir dönüş alacağız. Aa, navigasyonu ayarlamadık. Onu şimdi ayarlayalım şurada hemen. Derece gerektirmiyor. Kağıtlarımızı da aldık. Zaten yine başka bir yere gidecek. Yani buradan yine aynı yerine gidecek. Başka dediğim. Onların başka bir filialesine. Aynı işletme yani. Ben yola çıkıyorum. Yolda görüşürüz. Bakalım bir mola yerinde dururuz. Belki bir mola veririz. Kısa bir kahve molası falan. Tekrar açarız kamerayı. Şu an gazı kesemiyorum. Arkamda tır var. O da hiç mesafe bırakmıyor. Çok şey gidiyor arkamda. Dip dibe gidiyoruz yani. Şimdi arkamdan çıktı. Ben biraz frenleyeceğim. Geç bakalım, geç. Geç. Selektör de yapayım. Romanyalı. O da aynı gidiyor benimle. 80 gidiyormuş. Ben 85 gidiyorum. Yine sollamaya çıktı. Yolda böyle şeylerle de karşılaşıyoruz. Tabii biraz dikkatli davranmak gerekir. Biraz da hoşgörülü yaklaşmak lazım. Eğer müsaitse tabii, durumunuz el veriyorsa o anki. El vermiyorsa normalde frenlemeniz gerekmiyor. Ehliyet sürücü kurslarında yavaşlamanız ya da şey yapmanızı söylemiyorlar. Normal yolunuza devam etmeniz gerektiğini söylüyorlar. Aksi bir durumda tabii uyarılması gereken durumlarda sizi geçtikten sonra uyarmanızı söyleniyor. Onu ikaz etmeniz söyleniyor. Bu gibi şeyler sürücü kurslarında anlatılıyor. Ama bence inisiyatif gösterilip yavaşlanması da hoşgörülü yaklaşılması gerekir trafikte. Siz kime ne kadar hoşgörülü yaklaşırsanız emin olun size de karşılığını alırsınız yani bir şekilde bir yerde.
Şehrin içine geldik. Adresimize 12 dakika kaldı. İnsanlar evlerin önündeki karları temizliyorlar. Az önce bir tane dayı vardı. Kürekle temizliyordu. Kar yağışı hiç durmadı. Burada da şehir işlerinde şöyle traktörlerle çalışıyorlar. Şimdi şöyle yerlerde kalanlar oluyor ya da böyle ufak tefek marketlerin önlerini temizliyorlar. Buradaki çalışmalar bu şekilde. Aslında şu yürüyüş yollarını da temizleseler daha verimli olacak. Böyle istasyonları, yani insanların çok girip çıktığı yoğun yerleri temizliyorlar. Haliyle yürüyüş yapılan yeri biraz bırakmışlar çünkü pek fazla kişi yürümüyordur diye düşünüyorlar herhalde ama yine de durumlar böyle. Bakın burada da böyle insanların alışveriş yapacağı yerler var. Buraları da temizlemişler. Arabaların giriş çıkış yapacağı yerleri. Ondan sonra şehrin şimdi dışına doğru çıkıyoruz, ilerliyoruz. 20 kilometre yol var. Yaklaşık 4 gibi orada olacağız. Sonra malı indirip geri yükleyeceğiz. Ondan sonra bir daha geldiğimiz yolu bir daha <laughs> geri döneceğiz. Böyle gidecek. Evet arkadaşlar, şimdi adrese doğru ilerliyoruz. İleriden sapağı kaçırmışım. Çok kısa bir yolumuz var buradan. Buraları Allah'tan temizlemişler. Şimdi malı boşaltıp ekmekleri yükleyeceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Oy oy oy. Burada 3,5 ton yasağı var. Niye acaba? Bu yolun sonunda mı var? Buraya gireceğiz.